İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sağlık Olsun'la tekrar beraberiz. Bugün konuğumuz operatör doktor Ümit Sabancı olacak. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı, diz ağrılarını konuşacağız. Hangi kadın diz ağrısı çekmedi ki diye konuştuk program öncesinde. Hepimizin bu konuyla ilgili sorusu olacağını düşünüyoruz. 0224 331 70 74'ten sorularınız için bizi arayabilirsiniz. Canlı yayında sorularınızı doktor bey'e iletebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, az önce söyledim ya, böyle her kadın, daha doğrusu siz söylediniz, diz ağrısı çekiyor diye. Niye biz diz ağrısı çekiyoruz?
40 yaşın üzerinde özellikle ağrısı olmayan kadın olmaz. Herkeste.
40'tan önce yani hani böyle zaman zaman
40'tan önce kıkırdakların sağlam olması nedeniyle çok fazla ağrı olmayabilir ama 40 yaşını geçtikten sonra şimdi anlatacağım şeylerle ilgili bir takım problemler olur.
Bazen topuklu ayakkabıya bağladığımız olur bizim kadınların. İşte dizlerim ağrıdı hep bu ayakkabılar yüzünden. İlgisi var mı? Önce onu soracağım. <laughs> Merak ettim.
Biraz olabilir tabii, şöyle topuklu ayakkabı giydiğimiz zaman dizlerimiz de biraz fleksiyona yani kıvrılmaya uğrar.
Hı.
Şöyle bir pozisyon halinde göstereyim. Kalça hafif geriye doğru gider. Dizler böyle kıvrılır.
Evet.
Ayakta böyle yüksek bir şekilde bir pozisyon alır.
Hı.
Bu normal tabii bizim durma pozisyonumuz olmadığı için kadınların bu hareketi biraz kasları spazma uğratır. Buna bağlı tabii ağrılar olur.
Olabilir.
Hı hı.
Peki elimizde maketlerimiz var. Hem dizin anatomisini öğrenmiş olacağız önce, sonra nedenlerine geçelim o zaman.
Evet. Hı hı. Tabii. Özellikle getirdim çünkü kadınlar arasında çok fazla konuşma oluyor. Kendi aralarında bir takım şeyler söylüyorlar. Doğruyu bilmeden birinden bir şey öğrenip gelip bize soruyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha böyle anatomiyi de kadınlara da öğretebilirsek onlar da neyin ne olduğunu daha iyi anlayacaklardır.
Evet. Hı hı.
O yüzden bir tarif edeyim isterseniz.
Tabii.
Diz nedir? Nasıl bir eklemdir?
Hı hı.
Ve nerede sıkıntı çıkar? Bununla ilgili biraz bilgi vereceğim. Yaklaştırabilirsek eğer dize.
Evet. Bu elimizdeki sağlıklı bir diz mi?
Şimdi bunlar tabii maket olarak getirdiğimiz dizler. Tabii normal sağlıklı dizler. Zaten burada görülecek şeyler küçük küçük. Özellikle kıkırdaklardaki problemler. Şimdi şurası diz kapağı dediğimiz, elimizle ellediğimiz zaman yuvarlak sert bir şeyin geldiği, içinde kemik olan bölüm.
Hı hı.
Bakın şöyle çeviriyorum. Şurası diz kapağımız.
Hı hı. Aynı anda herkes dizini eliyle muayene de edebilir bu sırada, esnada anlayabilmek için.
Evet, evet doğru. Bu da iyi bir şey. Doğru.
Hı hı.
Aslında böyle bir interaktif sistemle de herkesin kendi muayenesini yapmasını da sağlayabiliriz. Doğru.
Evet.
Şimdi bunu yana çekelim. Burada içeride kıkırdak kısmı var.
Hı hı.
Şu gördüğümüz kırmızı pembe gibi olan yer dizin kıkırdağı. İleri yaşlardaki en büyük problemlerin olduğu yer.
Hı.
Orada mı başlıyor diz ağrısı nedenleri? Yani orası yüzünden.
Yaşa göre de ayırabiliriz aslında.
Ha, evet.
Gençlerde ayrı, yaşlılarda ayrı. Şimdi menisküsleri göstereceğim. Yan bağlar bunlar.
Hı hı.
Bunlar yan bağlar. Dizimizi tutan bağlar bunlar. Bunlarla beraber dizimiz işte koşarken, zıplarken yanlara doğru yırtılması veya ayrılmasını önlüyor.
Hı hı.
Artı bu öndeki diz kapağının olduğu kalın tendon. Bu da aynı şekilde.
Hı hı.
Bağların kuvvetli olması çok önemli. Bunun dışında da çapraz bağ dediğimiz önde ve arkada iki tane çapraz bağ var. Bunlar dizimizi tutuyor.
Hı hı.
Tabii hareket de etmesi lazım. Hareket etmesini sağlarken de kasların yardımıyla dizimizi böyle kıvırıp açıyoruz.
Hı hı.
Ama bunu yaparken de dizin içinde bir takım etkenler var. Kayganlığı sağlasın diye. <clears throat> Bunlara da menisküs diyoruz. Şöyle açıyorum bunu. Bunu bozmuyorum buradakini. Bu sağlam duruyor, görüyoruz.
Evet.
Bunlar da menisküsler.
Hı hı.
Bakın iki taraflı.
Ha bir de şey derler işte bende menisküs var. Herkeste var o zaman.
Menisküs var, yırtık menisküs var. Evet.
Ha ama işte problemin menisküsmüş.
Eğer bu menisküs, bakın buraya çiziyorum. Şu şekilde yırtılırsa buradaki küçük parça her zaman dizin arasına girer.
Hı hı.
Yani kıvırıp açma aşamasına eğer zaten belli bir yerde girerse dizimiz kıvrık kalır, açamayız, kilitlenme diyoruz.
Hı hı.
Diz kilitlenmesi.
Hı
Böyle bir aşamaya gelebilir. Bunlar genel olarak dizin anatomisi. Yani neyde problem çıkıyor? Ya bu alttaki kıkırdakta, dizin altındaki kemiğin kıkırdağında, ya buradaki menisküste, ya bu üstteki diğer kıkırdakta
hı. Problem çıkıyor.
problem çıkıyor. Ya bu diz kapağının altında problem çıkıyor. Ya da bunun dışında tabii travma dediğimiz düşme, çarpma sonucu oluşan problemler.
Evet. Böylece dizin nerelerinden problem yaşayacağımızı gördük.
Evet, genel anatomi böyle.
Peki nedenlerini sıralamaya kalkarsak önce şöyle diyelim ya da şöyle demeyelim yani hani 40 yaşa kadar diz ağrısı görme sıklığı nedir?
40 yaşına kadar ne oluyor?
Ne oluyor?
Çocuklardan itibaren başlayalım.
Hı hı.
Küçük çocuklarda da problemler olabiliyor. Enfeksiyon olabilir. Büyüme ile ilgili ağrılar olabilir. Onun dışında yine küçük çocuklarda da menisküs yırtıkları görülebilir veya kıkırdaklarda çarpmaya bağlı, zedelenmeye bağlı ağrılar olabilir.
Hı hı.
Ama bunlar genelde kendi kendine tamir olduğu için çok fazla uzun süreli etkiler değildir.
Hı hı.
Enfeksiyon olursa tabii ciddi bir durum. Onda belki cerrahi bir operasyonla temizlenmesi gerekebilir. Ama genç yaşlarda çok fazla siz de biliyorsunuz diz ağrısı olduğunu çocuklarımızda veya işte çevremizdeki çocuklarda görmüyoruz. Yani çok fazla bir problem değil bu.
Hı. Evet.
Yaş ilerlemeye başladıkça özellikle aktif dönemler 20-30 yaşlarında sporun yapıldığı dönemlerde <clears throat> dizlerin fazla yük binmesi ve ters hareketlerin daha fazla yapılma yaşlarıdır.
Hı.
O zaman menisküslerde yırtıklar olur.
Bu çapraz bağlarda problemler çıkabilir veya yan bağlarda problemler çıkabilir. Mesela burada Bursa'da özellikle kayak merkezi olduğu için yan bağ problemleri, çapraz bağ problemleri daha fazla görülür.
Hı hı. Hı.
Veya futbolcuların işte zor hareketlerle menisküslerinde yırtık daha fazla görülür.
Evet.
Ama bunun yaşları belli dönemler. İşte 30-35 yaşında, 40 yaşından sonra çok fazla menisküs hastası görmeyiz de yaşlarda menisküsle beraber kıkırdak problemi beraber olduğu şeyleri, olayları görürüz.
Hı hı.
Ama sadece mesela menisküs yırtığı, hasta gelir, artroskopi ameliyatı olur. 2 gün sonra kalkıp yürür. Ama yaşlılarda aynı menisküs yırtığı olursa kıkırdakta da problem olduğu için hep kıkırdak diyorum.
Hı.
Sonra anlatacağım, asıl problem o.
Hı hı. Yani yıllar içinde yıpranma mı oluyor dizlerimizde?
Tabii ki.
Bir de bu hani diz ağrısı dediğimiz şey böyle yıllar içine yayılan, aniden kendini gösterip hadi dizim vardı gideyim doktora dedirtmeyen bir şey herhalde. Biraz böyle biz bunu çekiyoruz. Bir 5 yıl geçiyor, zaman zaman ağrıyor, zaman zaman ağrımıyor.
İşte yapmamamız gereken bir şey aslında, evet.
Doğru mu? Evet, hemen hekime gitmek lazım.
Söylediğiniz çok önemli bir şey tabii.
Hı hı.
Onu yaptığımız zaman zaten problem gitgide artıyor.
Hı
Ha yani acil bir durum var, bir menisküs yırtığı varsa zaten ciddi bir ağrı, dizde kilitlenme varsa hasta hemen doktora gidiyor. Belki bir artroskopi ameliyatı oluyor ve sonuç başarıyla bitiyor.
hı. Hı.
Ama kıkırdak problemleri öyle değil. Özellikle kıkırdaklarda yıpranma eğer ailede varsa, anne babada bir kıkırdak problemi varsa veya teyzede, halada bir problem varsa o hanımların özellikle 30'lu yaşlarda dizlerine yanmalar ve ağrılar başlıyor.
Hı.
Buna bağlı da kıkırdakların yavaş yavaş incelmesi, zayıflamasıyla topallamalar, işte yani diz içinde şişmeler, değişik değişik problemler başlıyor.
Evet. Otururken ayağa kalkınca hemen bacakları açamamak, değil mi? Onlar yaşanıyor mu? Böyle hemen dizler düz açılmaz. Mesela işte anneannelerimiz hep diz ağrısı çeker.
İleri yaşta tabii ki.
O çok ileri yaşlarda herhalde.
Tabii ki. Onlar artık romatizmal problemler olup artık ağrıyı kanıksamış insanlar.
Evet. Hı hı.
Çünkü hanımların çoğu ağrılarını çok fazla söylemezler. Söyleyince de erkeklerden çok fazla şey bulmazlar çünkü.
<laughs> Evet. Biz daha dirençliyiz aslında ağrıya.
O yüzden de kadınlar tabii ki. Kadınlar çünkü doğum da yaptıkları için erkeklere göre daha ağrılara dirençlidir.
Ağrıya şeyimiz daha yüksek. Hı hı.
Ve daha sağlıklıdırlar aslında. Erkekler daha çabuk bozulur. Daha çabuk problem yaşarlar.
Evet.
Kadınlar çok konuşurlar ama erkeklerden 5 yıl fazla yaşarlar biliyorsunuz.
<laughs> O da nasıl oluyorsa diyorsunuz. Peki bir telefonumuz var, Fatma Taner. Alo.
Alo.
Buyurun Fatma Hanım.
Ha, iyi günler. Ben 2 yıl önce belim ağrıyor diye doktora gitmiştim. Fakat bel değil dizimden buldular. Film çekildi. Kireçleme dendi. Kıvıramıyorum. Ağrı oluyor. Yürürken arada bir sanki araya kum tanesi girmiş gibi.
Batmalar oluyor. 15 gün fizik tedavi gördüm ama yine başladı ağrıları. Fakat belim de ağrıyor. Bel kemiğinde düzleşme ve boyunda düzleşme denmişti. Bu dizim ne yaptıysam geçmedi. Şimdi sizin gösterdiğiniz gibi kıkırdaklardan gördüğüm gibi aynı o şekilde araya girer gibi. Bu kireçleme mi, menisküs mü?
Evet. Şimdi interaktif yapalım işte.
Evet, aynen.
Şimdi genel olarak problem fazla tabii. Bel var, boyun var, diz var. Hep bu ağrılar birbirine karışıyor. Özellikle bel ağrıları kalçadan aşağıya doğru vurur. Ve ayak bileğine kadar ağrı yapabilir. Bunu bazen hasta diz ağrısı olarak değerlendirebilir.
Hmm. Evet.
Ama bunun yanında ikisi de beraber olabiliyor. Dizde de problem olabiliyor. Şimdi makete yine yaklaşabilir miyiz?
Evet, izleyicimiz hem net bir şekilde görmüş olacak.
Evet. Şimdi ben ona söyleyeyim, bir genel olarak kendi kendini muayene edebilir. Demin siz söylemiştiniz.
Evet.
Şimdi genelde bu dizin iç kısmı, yani her iki dizimizin iç kısımları diyeyim. Bunlar da belli bir yaştan sonra hafif böyle açılanma oluyor. O zaman da normalde vücudumuz diyelim 70 kilo, 35 kilo, 35 kilo buralar taşırken sadece iç kısım bu 70 kilo yükü taşımak zorunda kalıyor.
Hmm. Hmm.
Bu kadınların genel şeyi, problemi. Çünkü kadınlar belli bir yaşa kadar kalçaların daha geniş olmasından dolayı dışa doğru açı varken kemik erimesiyle beraber açı içe dönüyor. Yani böyle oluyor. Şimdi bu 70 kilo yük buraya bindiği zaman şuradaki dizin iç kısmındaki kıkırdağına basıp kendi kendine de anlayabilir.
Hmm.
Eğer buraya bastığında ağrısı varsa o zaman burada problem başlamış demektir.
Bastığında derken eliyle mi?
Tabii elimizle bastığımız zaman rahat rahat anlaşılabiliyor.
Hmm. Çukur kısımlara.
Çukur kısımlara, özellikle iç kısımda.
Evet, anladım.
Ha, bunun dışında menisküsü vardır, bir yan bağında bir problem vardır, onları bilmiyorum ama genelde bizim kadınlarda 70 yaşına kadar olan kadınlarda 40 ile 70 yaş arasında gördüğümüz genel problem bu. Buradaki iç kıkırdakların parçalanması, zedelenmesiyle ilgili.
Evet. İzleyicimiz ne yapabilir? Ne yaptımsa geçmedi diyor ama.
Şimdi ne yapılabilir? Tabii önce tanı koymak lazım. Burada konuştuklarımız net olarak şey değil yani, hani hastaya bir bilgi vermez.
Görmek lazım.
Bir film çekilmesi lazım, MR çekilmesi lazım. Filmde neyi görüyoruz? Filmde genel olarak dizin kemik yapısını görürüz. Bazı hasta illa MR çekilsin der. Onun için de ben aslında burada önemli bir şey söylemiş olayım.
Hı hı.
İlla ki MR gerekmez. 65 yaşında bir kadın dizinde zaten normal filmde çok ciddi bir dejenerasyon görülüyorsa filmde her şey görünür. Normal bizim her zaman çektiğimiz filmde.
Hmm.
Ama yanı sıra menisküsünde bir zarar var mı? İşte yan bağında var mı? Çapraz bağında var mı? Onu anlamak istiyorsak o zaman MR da çekmek lazım. Ama normalde bir filme biz daha uzaktan baksak, bu hastanın dizi çok kötü, buna işte ameliyat gerekir veya gerekmez, onu anlayabiliyoruz.
Evet. Hı.
Şimdi bu tür bir hastanın da ne yapması lazım? Bir kere bu tanı ile ilgili şeyleri yaptırması lazım. MR'ını çektirmesi lazım, filmi çektirmesi.
Evet, sonra da tedaviye karar vereceksiniz.
Daha sonra da tabii ki ne yapacağımıza karar vereceğiz. Onunla ilgili de isterseniz genel bilgilere başlayalım.
Evet, bir telefon daha alalım, tedaviye geçelim.
Tedavide neler yapılıyor? Tamam.
Ankara'dan izleyicimiz Aytek Kalkan. Aytek Hanım.
Alo.
Alo.
Buyurun, hoş geldiniz.
Rahatsız ediyorum sizi.
Estağfurullah. Buyurun.
İyi günler efendim. Benim ayaklarımda, dizlerimde şişme problemi var. Dizlerimde şişme var. Bir de bastırınca ağrı yapıyor. İki dizimin kenarında ağrılar var. Bir de dizlerim şiş, yani bayağı bariz bir şekilde şişme var doktor bey.
Evet.
Rahatsız ettim sizi efendim.
Rica ederim. Şimdi
Oturduğumda kalkamıyorum.
evet. Şimdi genel olarak bir neden oluyor onu da söyleyeyim. Şimdi dizle ilgili yine biz direkt artık gençleri bırakıp 40 yaş üzeri hanımlarla ilgili konuşalım.
Evet.
Çünkü arayanlar hep onlar oluyor biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet, kesinlikle.
Şimdi burada iki tane sorun olabiliyor. Bir, romatizmal sorunlar. Yani eklem içindeki bu kıkırdağa bir şekilde dokuların hücum etmesi. Yani insan kendi kıkırdağını düşman olarak kabul ediyor. Problem bu.
Hı.
Ve bu kıkırdağı parçalamaya başlıyor. İşte bu demin söylediğim kıkırdakla ilgili problemler hep buna bağlı.
Hı.
Yani 35-40 yaşından sonra yavaş yavaş bunu parça parça ortadan kaldırıyor. Yük de daha fazla binince demin söylediğimiz gibi daha da bu problem artıyor.
Hı hı.
Bu bir romatizma ile ilgili problem. Hanımefendinin derdi büyük ihtimal romatizma ile ilgili.
Hı.
Dizler çünkü böyle olduğu zaman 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 içinde sıvı da artıyor ve şişiriyor dizi.
Hı.
Bunun dışında bir de kıkırdak hastalığı dediğimiz bir problem var. Sizde romatizma olmasa da eğer ailenizde bu tür bir kıkırdaklarda zayıflık varsa yavaş yavaş bu kıkırdak bitiyor. Zayıf da olsanız genç de olsanız, bakın şey değil bu, sadece ağırlıkla veya aşırı kilo ile ilgili bir şey değil. Çok zayıf hasta geliyor, dizde kıkırdak diye bir şey kalmamış.
Hı.
Bu sadece o kıkırdağın yumuşak olmasıyla ilgili. İşte burada artık bu kıkırdakların kuvvetlendirilmesi lazım.
Evet. Evet.
Bu hastalığın 40 yaşlarında gelmiş olması ve zamanda önlem almış olması belki 70 yaşında çok ciddi diz protezi gibi ameliyatların yapılmasına engel olacaktır.
Evet, evet. Dizlerimizi korumak için neler yapabiliriz sorusunu sona saklıyorum.
Tamam.
Tedavi seçenekleri neler? Vaktimiz daralıyor çünkü.
Tamam. Tedavi seçeneklerimiz gençlerde biliyorsunuz farklı, yine yaşlarda farklı. Gençlerde eğer travma varsa, menisküs yırtığı varsa, çapraz bağ kopuğu varsa, herkese her ameliyat yapılıyor diye bir şey söylemiyorum ama genellikle işte daha kapalı ameliyatlar, artroskopik ameliyatlarla problemler çözülmeye çalışılıyor.
Hı. Hı.
<clears throat> Yaşlılarda ise özellikle 40 yaşından sonra diz ağrısının artmasıyla beraber oluşan problemleri doğru bir şekilde karar verip problem neyse ona göre yönelmek lazım. Özellikle kıkırdak problemi varsa bu yaşlardaki hastalarda mutlaka kıkırdak haplarıyla desteklemek lazım. Bunlar yeni tedavilerdir. Eskiden bildiğimiz şeyler değil. Ama kıkırdağın yapısı bozulmaya başladıysa zamanında bu ilaçların kullanılması gerekiyor.
Hı.
Bunun dışında yine kıkırdağa yönelik yapılabilecek değişik tedaviler var. Eskiden kortizon kullanırdık.
Hı.
Dizin içine enjekte ederdik. Buradaki kıkırdağın iltihabını azaltırdı. Birkaç ay iyi gelirdi ama ondan sonra çok ciddi problemler olurdu. Daha çok ağrısı olurdu hastanın.
Bu tür kıkırdakla ilgili dejenerasyon yapan ilaçları artık kullanmıyoruz.
Hı hı.
Onun yerine yeni tedavilerimiz var. Biz ozon tedavisi yapıyoruz. Daha önce de gelmiştim, konuşmuştuk hatırlıyorsanız.
Hı hı. Hı hı.
Ozon tedavisiyle ne yapıyoruz? Dizin içine yaptığımız zaman <clears throat> buradaki kıkırdağın kuvvetini arttırıyor. Kan dolaşımını arttırdığı için bölgesel damarlanmayı arttırıyor ve hem kıkırdak yapısını sağlamlaştırıyor hem de dizin ağrısını azaltıyor.
Hem de çok doğal bir tedavi gibi değil mi? Daha yan etkisiz.
Tabii hiç, evet, yan etkisi olan bir şey değil. Bunu da haftalık veya haftada ikişer dozlarla, evet, beşer onar doz şeklinde yaptığımızda özellikle çok dejenere olmamış, yani ameliyatlık aşamaya gelmemiş dizlerde çok iyi başarılar elde ediliyor.
Seans olarak. Hı hı.
Bir de yeni yöntemlerden yine yurt dışında fazla kullanılan, Türkiye'de daha yeni yeni olan PRP sistemi dediğimiz kanın alınması ve kanın içindeki trombositlerin ayrıştırılmasıyla ilgili bir tedavimiz var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunda da kan alınıyor, içinden belli miktarı seçiliyor özel bir yöntemle. Bu da dizin içine enjekte ediliyor. Buradaki fayda ne? Yine bu kıkırdağın parçalanması, dokunun tamir edilmesi gerektiğini gösteriyor bize. Nasıl bir yerimiz yaralandığı zaman, yırtıldığı zaman oraya bir kan geliyor ve yavaş yavaş orayı tamir ediyor.
Evet.
Mesela bir yırtıktan 15 gün sonra orada deride hiçbir sorun kalmıyor.
Hı hı.
Tamamen eski haline geliyor. Bunu yapan vücutta trombositler. Trombositi eğer seçip buraya verirsek o zaman buradaki kıkırdağın da tamirini hızlandırıyor. Bunu da ayda bir gibi yapmak lazım. Üçer dörder kere yapmak yeterli oluyor. Veya ikisini kombine yapmak lazım.
Ozon, evet, ozon ve PRP güzel sonuç veriyor mu? Hani inşallah iyi gelir diyerek mi <laughs> yapıyoruz?
Yok, öyle bir şey yok. Hastanın doğru seçilmesi bence önemli.
Hani biz hastalar olarak hep böyle medikal ilaç bekleriz ya.
Evet ama yavaş yavaş şimdi onlar, evet, yani hani şimdi her şeye bir ilaç var ama sonuçta her ilaç da bize faydalı geliyor mu?
Şimdi bu biraz daha yeni teknoloji. Hı hı.
Yıllarca ağrı kesici kullanıyoruz, antibiyotik kullanıyoruz.
Hı hı.
Hepsi çok iyi geliyor mu? Değil. Yani ağrı kesicilerin özellikle etkileri sadece olan olayı ortadan kaldırmak gibi.
Tabii. Bilemiyoruz. Evet. Hı hı. Tedavi etmiyor.
Yani bizi tedavi etmiyor. Tabii yıllarca diz için ağrı kesici kullanan insanlarımız var. Sonuçta ne oluyor? Yine biz onlara ameliyat yapıyoruz. Demek ki tedavi değil, sadece ortadaki problemi azaltmak.
Evet, doğru.
Ama bizim yaptığımız bu tedaviler ortadaki problemi geriye götürmeye veya tamir etmeye yönelik.
Evet, çok güzel cevapladınız. Kadriye Vardar. Alo. Kadriye Hanım. Alo.
Efendim.
<laughs> Hoş geldiniz. Buyurun, alalım sorunuzu.
Hayırlı günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Ben doktor bey bir şey soracaktım.
Buyurun.
Ben 3 sene öncesi dizlerimden tedavi gördüm. İltihaplı kireçleme dediler.
Evet.
Romatizma. Ondan sonra 15 gün fizik tedavisi de gördüm.
Evet.
İyiydim, 3 seneden beri iyiydim. Şimdi tekrardan başladı iki dizim birden.
Evet.
Acaba hani bunun tekrardan aynı işlemler mi tedavi olacak? Başka bir şey yapabilir miyim? Onu soracaktım.
Tabii şimdi demin söylediğimiz yine geçerli. Yani dizler belli bir süre bakım da görmüş aslında. Fizik tedavinde şöyle bir faydası var. Burada yine bölgesel kan dolaşımını arttırıyor.
Hı hı.
Ve bu sayede işte kan dolaşımının artması kıkırdak yapısını sağlamlaştırıyor. Bu önemli bir şey.
Evet.
Buna bağlı olarak da hastanın ağrıları azalmış.
Hı hı.
Ama tabii kalıcı olmadığı için yeniden problem tekrarlıyor. Tabii yeniden tedavi göreceğiz. Yapacağımız başka bir şey yok. Kıkırdağı yeniden sağlamlaştırmamız lazım. Ya da bir süre bekleyeceğiz. İleride protez ameliyatlarına doğru gidecek iş.
Hmm. İleride protez ameliyatlarına gidecek demişken hani dışarıdan uygulamalar PRP, ozon, böyle destekleyici işte ne bileyim belki haplar vesaireler dışında biz hayatımızı bu şekilde idame ettirebilir miyiz?
Evet.
Yoksa onu durduramıyor muyuz kıkırdağın erimesini ya da dizin bu problemini?
Tabii azaltabiliyoruz veya işte
Hani hep kadermiş gibi diz ağrısı.
genetik bir kaderi de var tabii ki işin. Tabii şeyi de var yani hani çok yoğun çalışan insanlarda, tarlada çalışan insanlarda daha fazla görülüyor.
Hmm. Hı hı.
Ama şehirde görülmüyor mu? Şehirde de görülüyor. Tuvalet alışkanlıkları da önemli. Özellikle yer tuvaleti kullanmak dizdeki dejenerasyonu arttırıyor. Bu da önemli.
Hı hı.
Son yıllarda mesela şehirde yaşayan insanlarda problemler daha azaldı ama tamamen yok diye de bir şey yok.
Evet.
Yine onlarda da kıkırdak problemi varsa yapacağımız çok fazla bir şey yok. Eninde sonunda bu yavaş yavaş gidiyor.
Hı hı. Evet.
Yani 30 yıllık bir tamir sürecini takip etmek lazım. O kadar da ciddi yayınlar dünyada da yok. Yani 30 yıl boyunca devamlı tedavi edilmiş diz hastaları lazım.
Evet. Evet.
Ve sayısının da çok olması lazım.
Evet. Peki neler yapabiliriz korumak için dizlerimizi? 25 yaşından sonra mesela işte gelecek için sağlıklı dizler için ne yapabiliriz önlem olarak?
Kendimizi korumak için bir kere kilo almamamız lazım. En önemli noktalardan biri o.
Almayacağız. Hmm.
Çünkü kilo bu işi neredeyse iki kat arttırır. Yani kilolu insan, hani zayıf insanda da olmuyor diye bir şey yok. Söylemiştim daha önce. Ama kilo en az iki kat arttırıyor olayı.
Hmm.
İkincisi belki proteinden daha zengin beslenmek bizim kıkırdaklarımızın parçalanmasını azaltabilir.
Hmm.
Yerlere otururken işte mesela taş silme işi kadınların çok yaptığı ve hani çok da önemseyerek yaptığı işlerden biri.
Hmm. Halı silme diz çökerek değil mi?
Tabii iyi yapayım işte ben bunu, evet öyle bir şeyimiz var.
Hı hı.
Ama bu her oturuşta dizimizden bir kıkırdak parçasını götürüyor. Çünkü her oturuş oradan dokuyu tıraşlıyor.
Hmm.
Her tıraşlamada oradaki 3-4 milim kalınlığındaki kıkırdak yavaş yavaş inceliyor. Ha ne oluyor? Bu kendi kendini tamir etmeyen bir doku değil. Bir miktar tamir oluyor ama bir süre sonra ters bir harekette bir yerde tam bir delik oluşursa o zaman yapılacak bir şey kalmıyor işte.
Hı hı.
O iş artık şimdi ağrının nedenini de söyleyeyim. Ağrıda da şöyle bir şey var. Kıkırdağın üstü normalde hiç ağrı duyurmaz.
Yani hiç ağrımız olmaz. Kıkırdakta bir delik oluştuğu zaman veya çatlak oluştuğu zaman alttaki kemik ağrı duyurur. İşte o dizin kıkırdağının delinmemesi lazım. Yani bunun için ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Evet. Fazla spor da zararlı galiba değil mi diz sağlığına?
Tabii ki, tabii ki.
Çok koşmak ya da...
Tabii. Fazla spor özellikle yüksek bir yerlerden atlama gibi sporlarda kıkırdak da yine içeriye doğru çökebiliyor. O zaman da uzun süreli geçmeyen ağrılar oluşuyor. Çünkü oradaki kan dolaşımı yine bozuluyor.
Evet.
Bölgesel, belki bir santimlik bir yer ama çok şiddetli ağrılar yapıyor.
Ama yine de spor da faydalı diz sağlığı için.
Bu ne için faydalı? Kıkırdak için değil, daha çok dizin genel, evet, demin söylediğimiz o yan bağları, çapraz bağları, onları kuvvetlendirmek için, kasların kuvvetli kalması için.
Kemiklerin...
Çünkü kas da kuvvetli kalmazsa eklem fazla sallandığı için bu sefer de kıkırdak daha fazla birbirine çarpıyor. Yeni sorunlar oluşuyor.
Hı hı. Ameliyata varana kadar ki seçeneklerin hepsini denedikten sonra mı artık ameliyat diyorsunuz? Yoksa hasta beni ameliyat edin doktor bey, ben bu ağrıları çekmek istemiyorum deme şansına sahip mi?
Şimdi o aşamada zaten hasta artık kaçıyor kaçıyor belli bir yere kadar.
Geldiğinde hep geç olmuş mu oluyor?
Bize gelip de ameliyat yap, tabii tabii ameliyat yaptığımız hastaların çoğu 10-15 yıl ağrısı olan hastalar.
Hmm.
Yani zaten kimse protez ameliyatı gibi ciddi bir ameliyatı kabul etmek istemiyor.
Hmm.
Ama hiç çare kalmadığı için, dizlerinde çok ciddi problemler olduğu için son aşamada herkes artık yapılacak bir şey kalmadığı için geliyor. Onu da anlatayım isterseniz. Şuradan biraz öyle.
Ama süremizi doldurduk maalesef.
<laughs> Tamam, başka sefer o zaman.
<laughs> Onu bir dahaki sefere inşallah.
Tamam.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, konuğumuz ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Ümit Sabancı'ydı. Yarın haftanın son iş gününde 17'de yeni bir konu ve konukla yeniden burada olacağız. Sağlıklı ve mutlu kalın.